Şu an Alanya'ya seksen beş kilometre uzaklıktayız. Fakırcalı'nın Sarımuar Yaylası'ndayız. Fen İşleri Müdürlüğümüzün yapmış olduğu asfaltlama ve yol çalışmaları ile ilgili programın bu aşamasındayız. Güzel bir çalışma olmuş. Yol kalitesi açısından da güzel. Genişlemiş, altyapısı da tamamlanmış. Yayla sezonunun bitimine kadar programlama içerisine aldığımız bütün yolları tamamlamış olmayı ümit ediyoruz.
Alanya Belediye'mizin Fen İşleri Müdürlüğümüzün bünyesinde çalışmalar Fakırcalı e, yaylamızda devam ediyor. Bugün on kilometrelik asfalt programımızın e, tamamlanması için buradayız. E, muhtarımız ve başkan yardımcımız ve meclis üyemizle birlikte emeği geçen bütün personellerimize teşekkür ederiz.
Alanya Belediye'mizin insan merkezli çalışmalarından yayla sezonu gelince Demirkapı'yla başlattığımız yayla yolu çalışmalarımızdan bugün Fakırcalı yaylamızdayız. Daha güvenli, daha konforlu ulaşım hizmeti alması için yol çalışmalarımız burada da devam ediyor. Keskin virajlara dokunuyoruz. Genişlemesi gereken yerleri genişletiyoruz.
Fakırcalı Yaylası Sarımar yolumuzun asfaltının yapımına devam ediliyor Alanya Belediyesi tarafından. Daha önce de defaatle söyledim, yine söylüyorum. Kırsallara hizmet akışı devam ediyor. Hayalini kurduğumuz Sarımar yolumuzun asfaltı artık sonuna doğru yaklaşıyor. Başta Osman Başkanımız olmak üzere çok değerli başkan yardımcılarımıza teşekkür ediyorum.
Bekler sahilde meltem içimde fırtına.
Allah belediyemizden, muhtarımızdan, belediye başkanlarımızdan, personelinden Allah razı olsun. Bizleri bu günlerimize yetiştiler, kavuşturdular. Allah hepsinden razı olsun.
Bu asfaltlama çalışmalarının bilhassa belirli bir özlem içerisinde millet bir hayli bekledi ama yollarımız çok güzel oldu. Çalışmalardan da gayet memnun olduk. Osman Tarık Özçelik mesai arkadaşlarına hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Nice hizmetlere diyoruz ve azim ve gayretini artırsın Cenab-ı Hak diyoruz. Sağlık, sıhhat ve afiyetler versin efendim. Teşekkür ediyoruz.
Yatağını, yorganını, çeyizini, bohçanı, yüreğini kap da gel. Dereden tepeden gel.